Herkese selam, ben Şebnem, kanalıma hoş geldiniz. Hava aşırı sıcak, gerçekten şu an pişiyorum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bir diğer söyleyeceğim şey, bugün annemler evde yok ve mutfak boş. Ben de bu boşluğu fırsat bildim ve tekrardan mutfağa girdim. Ailecek yemek yemeyi ya da bir şeyler yemeyi çok sevdiğimiz için akşamları çayın kahvenin yanında sürekli kurabiye ya da ne bileyim böyle bisküvi tarzı bir şeyler evde bulunduruyoruz. Ama genellikle ben yapıyorum. Bugün sizlerle beraber e, cookie tarifi yapacağız. İnşallah. <laughs> Yapmayı düşünüyorum yani birazdan olursa. E, söyleyeceklerim bu kadar mı? O zaman malzemelerle başlayabiliriz. Şimdi öncelikle yüz gram tereyağımız var. Bir su bardağı toz şekerimiz var. Bu toz şekeri birazdan beraber pudra şekerine dönüştüreceğiz. Burada bir adet yumurta var. Bir paket hamur kabartma tozu, bir paket damla çikolata, iki buçuk su bardağı un ve bir adet baharat öğütücümüz var. Bu baharat öğütücüden herkesin evinde bulunmayabilir. Bunu da şimdi beraber toz şekeri pudra şekeri haline getireceğiz. Birazcık sesli bir işlem olmasına rağmen yapacağım. O kadar da ses çıkmıyormuş. <laughs>
Evet.
Oldu mu sence? Evet, evet olmuş. Şimdi normalde plastik bir kabın içerisinde yapıyordum fakat bugün cam bir kapta yapacağım çünkü neden olmasın. Dökelim pudra şekerimizi. Diğer kalanı yapıyorum tekrardan. Şimdi bunun üstüne yüz gram tereyağımızı koyacağız fakat tereyağını birazcık eritmemiz gerekiyor. Ben bunu e, benmari usulü eritmeyi tercih ediyorum. Niye yanmıyor? <laughs> Şimdi şöyle bıraktım.
Bunun erimesi birazcık uzun sürecek. Bu yüzden birazcık bekliyoruz. Bu bekleyene kadar yapabileceğimiz bir işlem var mı? Maalesef yok. Sadece e, bildiğiniz bütün kurabiyeleri unutun. Starbucks'mış, hanım ellermiş. Hepsini boş verin bir kenara. Bu kurabiye gerçekten harika. Geçen gün ben bunu tekrardan yapmayı denedim. Fakat babam yüz gram tereyağının fazla olduğunu söyleyerek yağı birazcık azalttım. Yağı azalttığım için ve un ve şeker de sabit kaldığı için bu böyle yayılmadı. Daha çok sert bir kurabiye haline geldi. Bu yüzden malzemeleri tam koymanız sizin açınızdan daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Yağımız erimeye başladı. Bunu yaklaşık bir iki üç dakika sonra buradan alıp toz şekerin, yani pudra şekerinin üstüne ekleyeceğim. Şimdi ben hijyeni bulmadığım için böyle bir e, tahtadan çatal kullanmayı tercih ettim karıştırmak için başlarda. Sonradan zaten hamur kıvamına geldiği için elinizi sokabilirsiniz ama şimdi çok cıvık cıvık olduğu için açıkçası elimi sokmayı tercih etmiyorum. Daha doğrusu e, mikser gibi ya da çırpıcı gibi bir şey de kullanmak istemedim. Çünkü kek hamurundan daha fazla e, yoğun bir kıvamı var ve de sert. O yüzden e, bununla karıştıracağım. Şimdi yağımız eridi. Yağı yavaş yavaş tereyağının yağı yavaş yavaş e, toz şekerin üstüne döktüm. Çok sıcak. Evet, şimdi bunları yavaş yavaş karıştırabiliriz. Evet, şimdi yumurtayı ekliyorum üstüne. Bu aşamada yumurtanın oda sıcaklığında olması önemli, yoksa karışmayacaktır. Bunlar tekniksel <laughs> bazı bilgiler. Ekliyorum. Şimdi yumurtayla diğer karışımı karıştırıyoruz. Evet, ardından kabartma tozumuzu unun her yerine eşit dağılabilmesi için unun üzerine döküyorum. Bunu da şöyle dağıtacağım. <laughs> Döküldü. <laughs> Neyse. Siz bunun içerisine tat versin diye vanilin de ekleyebilirsiniz ama bizim evde vanilin bulunmadığı için. Bunu yavaş yavaş bu karışımın üstüne döküyorum. Azar azar eklemek önemli. Hatta birazdan <laughs> elimi sokacağım bunun içine. Şimdi geri kalan unumu iki parçada atacağım. Evet.
Herkese önerebileceğimiz tarzda bir kurabiyedir kendisi.
Aynen. Gerçekten.
Evet. Çayın kahvenin yanında da çok güzel gidiyor.
Artık elimi daldırabilirim.
Sonlara doğru elinizi daldırarak yaparsanız daha iyi olur sizin açınızdan.
Emin misin?
Evet. İnşallah.
Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da likelayın. Kol kası yaptım burada. Tamam. Şimdi hamurumuz hazır. Şimdi bunu bunun üstüne direkt bodoslama <laughs> ekledim. Şimdi fırın kabımızı aldık. Fırın kağıdı kullanıyorum.
Pişirme kağıdı demek istedin herhalde.
Pişirme kağıdı, yağlı kağıt.
Yani.
Kağıt diyemiyorum ben zaten. Bunu böyle seriyoruz. Bir köşede bu duruyor. Evet, hamurumuz hazır olduğuna göre şimdi şekillendirebiliriz. Yani tamamen rastgele hareketlerle bir top haline getiriyorum bunu ve koyuyorum. Bunun en sevdiğim yanı şekillendirmek için herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor. Yani direktman top haline getirip koyuyorsunuz. Birazcık aralıklı aralıklı koyacağım. Çünkü aksi takdirde yapışabilir.
Tamamdır. Bu şekilde. Şimdi artık pişirme vakti. Bunları ikinci kata koyuyorum. Daha iyi pişsin diye. yüz seksen derecede turbo ayarında yirmi altı dakika yapacağım. yirmi beş de yapabilirsiniz. Aslında siz daha fazla kibir kibir seviyorsanız, daha fazla kibir kibir seviyorsanız ya da daha böyle sert seviyorsanız derecesini ve, e, dakikasını yükseltebilirsiniz. Ama ben birazcık daha yumuşak sevdiğim için yirmi beş yirmi altı dakika yeterli oluyor. O zaman bekleyelim. İnşallah güzel olurlar. Evet, kurabiyelerimiz pişti sonunda. Şimdi bunları buradan çıkartıyorum. Aşırı sıcak. Dikkat etmek gerekiyor. Ops. Kurabiyelerimiz genel olarak bu şekilde. Evet, kurabiyelerimiz sonunda hazır. yirmi beş dakika fırında kaldıktan sonra çıkarttım. Soğudular. Ve, e, lütfen bunları, e, soğumadan parçalamaya ya da yemeye çalışmayın. Yoksa kırılıyorlar, dağılıyorlar çok fazla yumuşak oldukları için. Şöyle bir yakından bakabilirsiniz. Evet, kurabiyelerimiz sonunda, e, fırından çıktı. yirmi beş dakika fırından çıktıktan sonra birazcık soğumak için beklettim açıkçası. Eğer, e, fırından direkt çıkar çıkmaz yemeye başlarsanız ya da ellerseniz, parçalarsanız dağılıyorlar. Bu yüzden bunu yapmamanızı tavsiye ederim. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve, e, videoya like atmayı lütfen unutmayın. Değişik fikir, görüş ve tavsiyelerinize açığım. Eğer bu kurabiyeleri de denerseniz bana atarsanız çok mutlu olurum. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda bekliyorum. Kurabiyeleri gösterelim. Görüşürüz.
Başladı.
Başladın mı?
Evet.
<laughs> Birazdan sizlere cookies yapacağım. Olmadı. Nasıl olacak bilmiyorum. Her zaman yaptım yani bunu.
Nasıl olacak?
<laughs> Lütfen takipte kalın. Mı denir acaba? Nasıl çıkıyor baksana. Ya of. Şimdi malzeme. <laughs> Niye böyle şey dedim?